Merhaba arkadaşlar. 4 tane mega altın kazıyacağız. Bunlar az kaldı bize. Böyle kazıyoruz. Bakalım son kartlarımızdan bir şeyler çıkartabilecek miyiz bu mega altınlardan? 7, 9, 2, 27, 15 ve 6. 8. Bir 8 daha. 12, 5, 26, 22, 29, 6. Evet, 6'yı bulduk. Ne az bulduk. 100 lira. Yani verdiğin 17. 100 lira ne ya? Versene 10.000 lira. 28, 24, 23, 4. Galiba bir tane de kalacağız. 3, 10, 14, 20, 21, 11, 28. 6'dan 100 lira çıktı. 9, 7, 30, 12, 10 ve 3. Bakalım 10 bu sefer aşağıda çıkacak mı? 11, 10-12 arası. 5, 21, 23 ve 22. 3, 7, 9, 10, 12, 30. 4, 6, 15, 16, 29. 1, 12'den biraz umutluyum ama 28, 20, 24, 26, 25, 8, 7, 9 arası. 27, 13 ve 18 rakamlardan yok.
Bu kartımızı boş geçtik. Zaten Mega'dan ne gördük ki? 100 lira, 200 lira, 100 lira, 200 lira. 1, 30, 9, 13, 4 <clears throat> ve 8. Şimdi aşağıda 20 çıkacak. 17, 7, 29, 28, 25. Bir 29 daha. 22, 10. Bir önceki kartta da yukarıda vardı. 7. 7 de yok. 19, 21, 2, 24, 5 ve 11. 14, 15. Evet, 20 kesin çıkıyor. 20 çıkınca üstte, altta 30, yukarıda 30 çıkınca altta 20. 26, 18. Burada da rakamlardan yok. Bonuslar, bonuslardan da yok. Bu kartımız da boş çıktı. Tahmin ediyorum bir 100 lirayla kalacağız. 24, 9, 27, 28, 8 ve 14. 3, 30, 15, 25 ve 1. 5, 2, 7, 12, 23, 19, 18. Bir 7 daha alt alta koymuşlar. 17, 29, 28 var. 26, 10, 16 da çıktı burada. 13, 20 ve 16.
Arkadaşlar 4 tane mega altın kazıdık. Bunlar yavaş yavaş bitiyor artık. Buradan sadece 100 lira çıktı. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.